Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle PUBG Mobile çekiyoruz arkadaşlar. Yine mükemmel bir kıyafetle. Sparta değiliz. Türk milletiyiz. Anam yıl alacağız arkadaşlar. Böyle adamın ağzını burnunu kıracağız. Ömer aslında bizim evde de arkadaşlar gelmiyor. Canı istemiyor. Yani gelmiyor o. Ya kızın ona böyle bir gelin yorumlara şunu söyleyin. Ömer abi bir gelin gel deyin. Herkes yazsın yorumlara. Evet giriyoruz. 8 kişilik yaptım. Çünkü öleceksek yine de olalım. Ama adam bizim ölürse de ama benim nereye atlayacağımı gayet iyi biliyorsunuz. Buraya gelene kadar aslında orayı değil lan. Oraya gelene kadar ninem kopar. O yüzden Poçik bak planını anlatıyor. Poçik'e lootlanacağız sonra buraya gideceğiz. Çok iyi plan değil mi? Ya da Poçik'e araba alacağız, oraya gideceğiz. Daha mantıklı plan. Çok şeytanici planlarım var arkadaşlar. Şimdi Poçik'e gideceğiz. Ama böyle küçük silahlar bir şeyler alabilirim. Yani azıcık yani. Boş mu gideceğiz elimiz? Boş mu gideceğiz yani? Abartmayalım. O kadar abartmayalım yani. O kadar da <laughs> abartmamıza gerek yok bence. Atla. Yetişemeyebiliriz ama bilmiyorum. Bilmem ki. <laughs> Ben bilmem ki. O yüzden bilmiyorum. Böyle gidelim. Pochinki'ye gidelim. Sonra bir zoom yapalım. Gelelim. Ömer geldi arkadaşlar.
<laughs>
Ömer böyle video trolleyeceksen gelme. Kapıyı kapat. Kapıyı kapattım ayağımla bir de.
Kapı açık kalsın.
Neden?
Bana.
Ya Ömer gider misin?
<laughs>
Ya Ömer bak gelirim orayı döverim. Aynen.
Kapı açık kalacak.
Ya hayır ya. Bak oraya gelirim döverim seni, orada öldürürüm sonra. Göt korkusuna soğutu yapacak herhalde. Neden açık kalacak?
İstiyorum.
<laughs> Sen istedin. <laughs> Allah'ım bak gel yine geliyor. <laughs> Ama bak PUBG diyeyim bak oyun oynuyorum, adam ol. Beni getirttirme oraya. Adam ol. Adam ol lan. Hayvan! Kırsaydın lan kapıyı.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Ya Ömer bak getirme oraya beni.
Ay yeter lan. Ha? Araba. Araba agası bedava. Evet gidelim. Yani bir dakikaya gideriz, yok daha kısa. Bir 30 saniyede oraya varırız eğer çarpmazsak, adam bulmazsak falan. Düz gidersek, böyle gidersek çok kolayca gideriz. Allah'ım şükür olsun. Ya Ömer bak annemi söyleyeceğim he. Kapat şu kapıyı. Anam. Ömer yüzünden hepsi. Kapat şu kapıyı. Biraz kötü sürüyorum nedense. Çünkü Ömer'e sinirliyim. Elim ayağım titriyor dönmemek için. Ömer! Aa, yaptığı şeyi düzeltmiyor, bize laf atıyor. Adam olabilir. Bakayım. Yok. Adam yok. Anne ne yapacak bunu? Hı? Ne oluyor lan? Sakin abi. Tamam abi, en büyük sensin abi, yeter. Ömer bak çıkışta seni döverim.
Birazdan komik bir şey yapabilir miyim?
Hayır çek.
Help!
Döverim ha vallahi ya.
I got supplies. Please recall me.
Bir de bilerek yapıyor ya. Bana bak. AMR alacağım. M16 alacağım. Ömer bak oraya beni getirttirme. Bak gelirim çok fena bozuşuruz. Vallahi mal ya. Bilerek yapıyor, ben biliyorum bak video olmasa yapmayacak. Eğleniyor, komiğine gidiyor. Bak bir daha gelsin ondan. Yani bir pusacağım. Bir an geleceğim ağzını kıracağım. Yeter yani. İnsanın sabrı vardır.
Please recall me.
Tamam abi. Hemen yolluyorum abiciğim. Ayarla bitti abi. Geldim. Bridge mommy.
Nasıl kaçtı ya? Nasıl kaçtı ama? Aa, vallahi ya. Açtığım gibi kaçıyor. Ya bir çanta bulmuşuz lan. Biraz lootlanak bir bakak.
Please recall me.
O ne lan? Hı. Bundan arıyordum. Kaç tane var? 3 tane varmış lan, hayvan tane var. Tamam bu yeter ama kar 98 arıyorum. M24 onların arasında. Bulamadık ya. Acelem çok da yok ama kilo almak istiyorsam var. Rütbe kasıyorum, bir de rütbeler sıfırlandı. Birazcık şuraları gezeyim, ne olur ne olmaz abi. Bu arada dün mü bugün mü ne rütbe gitti. Yeni başladı. Gitti aynen kardeşim, uçtu gitti. <laughs> Hadi bakalım bismillah. Gidelim. Şimdi gidiyoruz? Pochinki'ye gidiyoruz beyler. Pochinki'ye neden gidiyoruz dersen, yani adam olabilir. Yoksa da başka yere gidiyoruz. Normalde bot orada çok oluyor. Yani biz bot öldüreceğiz. Ama adam da oluyor bak şimdi. Yani adam da oluyor. Her şey oluyor orada. Ama kill almak istiyorum zaten. Bot ne olacak, şey olacak. Ama adam da oluyor orada çok. Tamam olsun. Biz zaten kill almak istiyorum. Orada çok adam oluyor yani, onu demeye çalışıyorum. Yani orada kill alabiliriz ama yani bilmiyorum. Yani zaten çok da biz büyük bir zaman geçmedi diyeceğim lan, yarısını zaten ölmüş lan haritanın. Ne ara geçti lan? Yüz hepsi dinozora gitmiyor. Herkes ölüyor. Lan bana attı oyuncu. Bak birisi ölmüş mesela. Oha. Ananı kaç lan. Gerçek adamlar bu. Ölebilirim ama ben size bir söz verdim. Artık kaçmak yok abi.
Please recall me.
Ya abi kapı açıl. Ya kapı açılmıyor ki, kapı açılmıyor ya. Kapı açılmıyor ya. Sokacağım kapına ya. Ya kapı açılmıyor, yemin ederim böyle bug'a girdi ya.
Sokacağım böyle işe ya. Ya vallahi oyunun suçu, kapı açılmıyor. Otomatik açılması gerekiyor. Ben girdiğimde açılmıyor ya. Ya vallahi çıldırıyorum ben böyle şeyleri ya. Vallahi ya bir sürü lootum vardı ya.
Please recall me.
Vallahi ağzına tüküreyim ben böyle şeyin ya. Of, vallahi çok sinirliyim. Ya abi. Ne diyeyim yani? Çıldıracağım yani. Vallahi yemin ederim şurada kendimi Abi alayını saldıracağım. O adamların ismini alamadım ama. Artık acayip sinirliyim. Acayip sinirliyim. Hatta elim bak silahsız geziyorum. Burası çok tehlikeli bir alan. Alayım mı şimdi? <laughs> Vallahi çok acayip sinirliyim. Şimdi burada geberirsem var ya ağzını kırarım. Bak bir de ben yani tehlikeli. Şu acayip kötü oynadım. Evet çok kötü oynadım. Ben haklısınız. Ama bu oyunun suçu. Onu söyleyeyim.
Please recall me.
Ay çağrı gönder, çağrı gönder. Kardeşim şu an çağrı gönderecek durumda mıyım ben? He? Silahıma bir bakar mısın? Yani sen, yani adamlar lootlanmış, ben iyice. Ben ne yapayım yani ben? Allah'ım mal herhalde bu adam da ya. Nasıl kurtarayım? Allah aşkına söyleyebilir mi birisi? Nasıl kurtarayım böyle bir lootla? Loot da yok burada. Doğru düzgün artık yani hepsi toparlandı. 100 kişi geldi yani buraya. Ne silah kalmıştır ne bir tabanca. Yani hiçbir şey. Silah bilmiyorum ama iyi biraz. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Vallahi çok sinirliyim. Hayvan gibi sinirliyim. MP ile değiştir. Dur bunu tak, bunu tak. Gerçek değil. Tahmin etmiştim. Ama bir anda vurunca tabii insan gerçek anlıyor. Allah'tan sana biraz iyi lootlar var. Sen lootlamışsın. Şöyle.
Aa çok severim. Gördüğünüzü biliyorum ama almayacağım. Bu yeni mi? Aynen ben zaten. Var ya çoğu zaten. Evet. Tahmin ediyorum siz de biraz sıkıldınız ama ne yapayım yani. Lan 22 kişi kalmış, ben ne yapıyorum ya? Haklısınız, hayvan gibi haklısınız. Bak gerçekten rüya gibi ne yapıyorsun diyeceğiniz. Ne yapayım ben de? <laughs> Lootum yok, bir şeyim yok, çok iyi. Yani biraz iyi lootlandım da. Mermi sıkıntımız biraz artabilir. O yüzden mermi topladım şimdi. Olsun. Para. Market parası var da. Bilmiyorum yine de. <laughs> Çok mermi ihtiyacım olacak. Gerçekten. Gideceğim bölgeyi tahmin ediyorsunuzdur. <laughs> Biraz dinozor kopya. Aa şunu alayım. Scar'ı kullanırım. Tamam. Tamam hadi gidiyoruz. Nereye gidiyoruz acaba? Lan burada hiçbir şey yok ki. Dinozor alanı. Ben boşuna toplamışım o kadar. Boşuna topladık. Yokmuş yakından hiç. Yani var. Yakında yok da. Yani buraya gidene kadar alan gelir. Araba bulsak hadi belki. Ama araba bulsam ne için? Araba var yani. Saçma oldu. Bir dakika şimdi. Şunun mermisini şu şekilde. Tamam. Şöyle abim bak orada araba var. Güzel. Orada da araba var. Mükemmel. Adam bulmam gerekiyor. Kill almam gerekiyor. Kill alamadığımı biliyorum ama ben sonlarda alıyorum biliyorsunuz. Hep maçın sonlarında alıyorum. Şu an bir yerlerde çatışma var da alana göre adam çok az kişi var. Alana göre çok az kişiyiz. Çok az kişiyiz hem de çok. Abi bunun mermisi acayip az yani. Yani 25, o yüzden Scar kullanacağım. O yüzden Scar'ı 2-3 takacağım. Çok özür dilerim. Acayip özür dilerim. Hatam benim. Şöyle gideyim. Aa, burada ölüme riskim biraz var da adam yoktur diye düşünüyorum. Öylesine geçiyorum. Öylesine dedim yani. <laughs> Market alışverişi yapmak için diyorum. Bir şey de bakayım. Düşündüğüm şeyse var, çıldırırım. <laughs> Burada sabahtan beri takılacağım şimdi. Evet. Daha çok takılacağım.
Ve daha kötü. Gittikçe daha kötü oluyor. Arabamı alayım oraya gideyim. Abi artık kaçmak yok demiştim. Sözüm var. Artık kaçmak yok beyler. Bam bam ya da öl öl. <laughs> Bot da olabilir ama sanmıyorum. Nerede lan? Şimdi öleceğim mi? Adam nerede? Acaba üstlerde mi bakıyorum? Yok adam. Yok. Adam yok. Ne yapayım? <laughs> Ama loot var. Bir ihtimal AVM çıkar diyeceğim de gelene kadar adamlar toparlayabilir ama yine de belki bir adam haklayabiliriz. Yani bir adam demeyelim yani adam haklayabiliriz. Ananı gerçek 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 gerçek. Gerçekti bu arada beyler. %1 milyon gerçek. Başkaları var mı? Var mı lan başka? Söyle lan, başkaları var mı? Yok herhalde tek. Tamam, bu gerçek abi. Bak bu %1 milyon ihtimalle gerçek beyler. Bu yüzde... Anne ne avradını? Ya abi çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Vallahi yemin ederim bak. Benim ne hatam var burada? Bak benim ne hatam var? Söyler misin? Biraz hatam vardı. Yani çok da büyük hatam yok ya. Vallahi çok kötü hissediyorum zaten kendimi. Oynayamadım zaten. Ya çıldırdım çünkü moralim acayip bozuldu şey olunca. Öldürürdüm. Öldürürdüm. Yüz yüz öldürürdüm. Şuradaki cam var ya kapasitesi. Full olsaydı öldürürdüm. Çok kötü oynadım. Evet, noob'um ben. Evet gerçekten noob'um. Ama bu maçta noob'dum. Yani gerçekten iyi oynuyorum ama yani video olmayınca iyi oynuyorum nedense. Sağda video var, solda video var. İzlemediğiniz izleyin. Like atıp abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.